Değerli rakipbul severler, gecenin ilk karşılaşmasında Flawless Storm'la MEYDANGLADBACH karşı karşıya geldi. MEYDANGLADBACH 2-0 kazandı maçı. Çok çekişmeli bir maçtı, tempolu bir maçtı. Emre, sen 2 gol attın. Kazandınız, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Benim kaç gol attığım önemli değil. Takımın kazanması önemli. Bugün 7 kişi kaldık. 1-0 iken onlar da direnç gösterdi bir yere kadar ama 7 kişiden sonra iyice yüklenmeye başladılar. Kaan abiyle değiştik. Gol atacağım biliyordum çünkü. Çünkü 7'ye 7 oyun bana çok uygun. Tebrik ediyorum onları da. Sert maçtı. Senin de ağzına sağlık abi. Sözü Tugay abiye bırakıyorum.
Emre, ben de tebrik ediyorum. Bugün galibiyetin mimarısın. Tugay Yiğit'le beraber bu arada.
Yiğit'e de çok teşekkür ediyoruz.
Tugay, sen ne düşünüyorsun maç hakkında?
Hakkımız olan maçı aldık. Galibiyetten ötürü mutluyuz. Kendi takımın ayağına sağlık. Kendi takımımı kutluyorum bugünkü mücadelelerinden ötürü. Başka da bir söyleyeceğim yok. İyi akşamlar.
Tugay, ağzına sağlık. Ben de galibiyetleriniz devamını diliyorum. Gerçekten temposu çok yüksek, sert ama pozisyon anlamında izlemesi keyifli bir maçtı. Hayırlı akşamlar.